Rüyada ürperme görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ürperme görmek bir anlam taşır mı? İyi mi işarettir. Hayatımı etkiler mi? Rüyada ürperme görmek. Ürperme. Rüyada ürperdiğinizi görmek hafif bir rahatsızlığın başlangıcı sayılır. Küçük bir hastalığa yakalanacağınızı haber verir. Devamını Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.